İyi günler. Ben operatör doktor Mehmet Esat Kösem. Özel Kocaeli Akademi Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle prostat ve prostat hastalıkları hakkında konuşacağız. Öncelikle prostatın ne olduğunu bilmek lazım. Prostat sadece erkeklerde bulunan bir organ. Asıl işlevi meninin oluşumuna katkıda bulunmak ve meninin dışarı atılmasını sağlamak. Dolayısıyla fonksiyonlarını üreme sistemi üzerinden gösteriyor. Fakat polikliniğe gelen prostat hastaları nadiren üremeyle alakalı şikayetlerle geliyor. Bunun sebebi ise prostatın yerleşimi. Prostat mesanenin hemen altında bulunuyor ve mesaneden çıkan idrar kanalı prostatın içinden geçerek penise, oradan da vücut dışına açılıyor. Dolayısıyla prostatla alakalı rahatsızlıklar prostatın idrar kanalı üzerine olan etkisiyle alakalı olarak işeme şikayetleri olarak karşımıza çıkıyor. Peki prostat hastalıkları neler? Bu kısım bence önemli çünkü toplumda sıkça duyduğumuz bende prostat var ifadesi her zaman aynı şeyi anlatmıyor. Bu da hastalıkların prostat hastalıklarına yönelik gereğinden az ya da gereğinden fazla endişe etmesine sebep olabiliyor. Örneğin yakın çevrenizde gördüğünüz prostat kanseri tanısı konmuş, bundan dolayı ameliyat olmuş, belki başka tedaviler almış bir hastanın genel durumu, şikayetleri sizin iyi huylu prostat büyümesi nedeniyle hastaneye gitmenize engel olabiliyor. Dolayısıyla bu ayrımı yapmak önemli. Kabaca 3 farklı şekilde gruplandırıyoruz prostat hastalıklarını. İlki iyi huylu prostat büyümesi, benign prostat hiperplazisi diyoruz. İkincisi prostat kanseri, üçüncüsü ise prostatın iltihabi hastalıkları. Bütün bu hastalıkların etkilediği yaş grupları, ortaya çıkış şekilleri, tanı ve tedavileri farklı farklı. Bunlarla alakalı ilerleyen zamanlarda çok daha ayrıntılı konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.